Tabii.
Şu, şu dikkatinizi çekiyor mu? Mesela bu zirve diplomasisi pek çok farklı ülke tarafından bugüne kadar düzenlenen bir şeydi.
Evet. Evet.
Yani işte Çin'in FOCAC zirvelerini biz biliyoruz. Mesela Çin Afrika zirvesi kadar, Afrika zirvesini bu kadar konuşmadık. Ya da insanlar bu kadar üstüne düşmedi. Türkiye iki,
Niye bunu çok konuşuyoruz?
Ama Batı'nın da bütün gündemi bu zirve oldu.
oraya geleceğim. iki bin, evet mesela Türkiye de iki bin sekizden beri bu tip zirveler düzenliyor. Amerika Birleşik Devletleri en son e, yaptı.
Yaptı, evet.
Fakat Rusya'nın bu Afrika zirvesi çok daha farklı bir şey. Çünkü açıkçası Putin şunu söyledi. Tarafınızı belli edin, karşılığını alın.
Evet. Evet ama onlar da tarafını
Öyle pek öyle
Net
yani beyan beyan etti yani.
açık etmediler.
Beyan beyan ettiler.
Ettiler mi?
Yani oraya gelenlerin birçoğu.
edenler var. Şöyle oldu. Şimdi e, burada tabii mesela şöyle e, çok iyi ettin diyenler var.
Ukrayna konusunda çok iyi ettin dediler mi?
Mesela oradaki Putin'in konuşmasını aslında bu konuyla ilgili olan bütün seyircilerimize öneriyorum. Putin'in konuşmasının tamamını bir kere okumaları gerekiyor.
Evet. Evet.
Ee, ve ardından da e, Burkina Faso'nun şu an lideri, dünyanın en genç e, devlet başkanı e, İbrahim Traore, otuz beş yaşında.
Evet. otuz beş yaşında galiba.
Bir de onun konuşmasını alt alta koyup okusunlar.
Evet yani adam.
Sanki aynı kişi iki farklı konuşma yazmış ve farklı bağlamlarda aynı yere bağlıyormuş gibi konuyu.
Evet. <laughs> O nedenle Kepsler onun için çıktı biliyor musunuz?
O kadar. Evet.
Bütün sosyal medyada Putin'i e, hani Afrikalı e, görüntüde bu, bu Burkina Faso'nun liderinin e, kıyafetinde aynen çok güzel yerden yakalamışsınız.
Ve evet. Evet.
İşte Kepsler de onun için devreye girdi.
Karşılığını evet, karşılığını alın dediği şey de şu. Şimdi ne yaptı mesela? altı ülkeye işte e, Mali, Burkina Faso, Gine, Zimbabwe, Orta Afrika Cumhuriyeti ve Somali'ye dedi ki ben size yirmi beş bin tonla elli bin ton arasında tahılı bedava sağlayacağım.
Evet.
Ücretsiz bir şekilde vereceğim. Sonra ne yaptı? Ee, Somali'nin altı yüz doksan milyon dolar, dolarlık borcunu sildi.
Evet.
Bir tık üstte ne yaptı? Bütün kıtanın yirmi üç milyar dolarlık borcunu sildi.
Evet.
Şimdi biz bu borç silme...
yirmi üç
Fiili olarak yani fiili olarak
Evet, evet.
milyar dolar.
eylem yaptı adam yani.
Biz şimdi bu borç silme meselesini nerede gördük? Onun için benzerlik zaten ortaya çıkıyor. Çin'de gördük. Çin kendisine bu borç tuzağı diplomasisi suçlamaları yöneltildikten sonra, özellikle Covid süreci sonrasında ikili anlaşmalarla pek çok Afrika ülkesinin borçlarını silmeye başladı.
Mecburen.
Çünkü vermek istediği mesaj şuydu: biz böyle bir diplomasinin içinde değiliz, biz sizin dostunuzuz. Şimdi Putin işin başında bunu sunarak aslında kendisine gele, gelebilecek bütün Afrika içi eleştirilere bu işi kapadı. E, Bu yolu kapadı. Dolayısıyla bu çok önemliydi. Siz dediniz yani bu e, açık açık destek veren var mı? Mesela Zimbabwe'de devlet bas, başkanı var, Mnangagwa'nın açıklaması, yani belki herhalde Kuzey Kore veya e, İran'dan o kadar net bir açıklama gelmemiştir muhtemelen.
Evet. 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 Çok çok katılıyorum.
E, kesinlikle Rusya'nın Ukrayna'daki mücadelesi haklı bir mücadele ve hepimiz destek olmalıyız dedi.
Evet.
Ondan sonra İbrahim Traore yine o konuşma, bahsettiğim konuşmada E, Rusya'yı e, açık olarak şöyle etiketliyor.
Evet.
Siz e, İkinci Dünya Savaşı'nda Nazizme karşı savaştınız ve Nazizme karşı savaşınız gibi bugün de biz Batılı emperyalistlere karşı beraberce savaşmalıyız, kardeşçe savaşmalıyız.
Savaştınız, doğru.
Yani bu çok açık bir şey, e, açık bir mesaj ve burada önemli olan Rusya'nın nasıl bir politika izlediği. Şimdi Rusya'nın bugün bu zirveden çıktılarını anlayabilmemiz için tarihsel bağlamda Afrika ile ilişkilerine bakmamız gerekiyor.
Mü- müsaade eder misiniz bir Batı basınında çıkan bir yorumu söyleyeyim, siz bakalım e, ne diyeceksiniz.
Buyurun. Tabii buyurun.
E, zengin uranyum yataklarına sahip çöl ülkesi Nijer, Ruslar için gerçek bir ziyafet anlamına geliyor.
Ha.
E, Kremlin Nijer'i Batı ve Fransa'dan koparıp kendi tarafına çekmeyi başarırsa Rusya Sahel bölgesinin tamamının fiili efendisi haline gelecek. Bunun için yapması gereken tek şey Çad'da iktidar değişikliği yaşanmasını sağlayıp iktidara Batı'ya sempati duyan askeri diktatör Muhammed Debi'nin yerine kendi favorisini getirmek. Ruslar zaten buna odaklanmış vaziyette. Wagner paralı askerleri Sahel'in güney sınırında bulunan Orta Afrika Cumhuriyeti'nde ve kuzey sınırında bulunan Libya'nın Sireneyka bölgesinde Çadlı isyancıları eğitiyor zaten.
İlk cümle ne kadar aşağılayıcı fark ettiniz değil mi?
Hmm.
Yani dolayısıyla aslında tam da bahsettiğim şey bu. Yani tarihsel bağlamı Putin o kadar iyi birleştirdi ki bugünkü konjonktürle. E, doğrudan Sovyet...
Oklar üzerine gelen okların hepsini şey etti önceden.
Evet, doğrudan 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 Sovyetler Birliği'ne atıf yaparak şimdi şunu kabul etmemiz lazım. Ee, sömürge güçlerinden kurtulma sürecinde, yani bin dokuz yüz ellilerin başında başlayan o bağımsızlık kıvılcımları işte altmışlar boyunca aleve döndüğünde ve kıtanın ülkeleri bağımsızlığına kavuştuğunda ortada şöyle bir gerçeklik var. Bir tarafta e, sömürge devletleri Fransa gibi, İngiltere gibi, Portekiz, Almanya gibi, İtalya gibi öncesinde devletler var. Diğer tarafta bu bağımsızlık hareketlerine destek veren ülkeler var. Bunlardan bir tanesi Sovyetler Birliği.
Evet.
En fazla desteği veren ülke Çin ve Küba. Dolayısıyla Putin bunu bugün o kadar iyi kullanıyor ki kesinlikle, yani konuşmasının başında şöyle başladı.
Bu hafızayı işletiyor.
Ee, bazı Afrikalıları anmak istiyorum dedi, bazı kardeşlerimi ve bunların başında işte e, Patrice Lumumba var, Kwame Nkrumah var, e, Samora Machel var, Ömer Muhtar var, Nelson Mandela var.
Tabii Mandela dedi, Ömer Muh Ömer Muhtar dedi.
Bunlar Afrika bağımsız bağımsızlık hareketlerinin sembol isimleri. Yani bütün e, o şeyi e, konuşmayı okuyabiliriz, şeylere e, takılabiliriz işte şunu verdi, bunu aldı, bunu hedefledi. Konuşmanın en önemli kısmı giriş kısmı.
Evet.
Çünkü doğrudan Afrika uluslarına ve Afrika liderlerine şunu söylüyor. Ben sizin bağımsızlık önderlerinizi anıyorum ve Pan-Afrika, kesinlikle Pan-Afrika düşüncesinin içinde de beraber olmuş bu liderlere saygı duyuyorum ve bunların yolundan yürümek istiyorsanız benle beraber bu yolu yürüyebilirsiniz.
Saygı duyuyorum.
Evet. Biz varız diyor.
Bu çok önemli. Kesinlikle bu çok önemli bir mesaj.
Biz varız.
E, ikincisi Batı'yı açıkça eleştiren bir konuşma yaptı. Ve bunu bazı e, kelimeler var orada e, hokkabazlık falan e, tabirini kullanıyor. Yani uluslararası hukukun işte güçlülerce eğilip bükülerek sizin mağdur edildiğiniz bir hukuk olarak tanımlıyor.
Siz baktığınızda ne gördünüz Afrika basınında Putin'in
Afrika basını bu iddiaları satın aldı. Yani kesinlikle e, pek çok e, özellikle basın kuruluşundan.
Evet.
E, çünkü şöyle insanların gururu okşanıyor ya, bunu kabullenmemiz gerekiyor. Yani bugüne kadar yok sayılan, bugüne kadar e, işte çeşitli e, vesilelerle aşağılanan o okuduğunuz yorum bile, yani işte e,
Aşağılanan, ezilen.
ziyafet?
ziyafet vesaire, hani bu kadar insanların iradesini yok sayan bir yapının karşısında ben sizi size saygı duyuyorum, liderlerinize saygı duyuyorum ve size saygı duymayanlara karşı beraber mücadele etmeye hazır imajı veren bir lider her zaman kabul görecektir.
Şimdi bu cümle zaten illa birisi yiyecek. Bizim yerimize Rusya niye yesin diyor, değil mi?
Yani kesinlikle. Ama hep bakış açısı buydu. Belki tabii ki Rusya'nın da arka planda emperyal amaçları tamam.
Muhakkak.
Ama bunu en azından bu kadar net bir şekilde söyleyip insanların insanları kendinden uzaklaştırmıyor. Batı normlarını açıkça eleştiriyor ki Batı normlarını eleştirmesi neden önemli? Pek çok ülke bugün Batı tarafından insan hakları ihlalleri, işte demokratikleşme hususundaki atamadığı adımlar sebebiyle Batı'dan e, yaptırımlara maruz kalırken Putin çıkıyor ve diyor ki bu yaptırımların hepsini aslında çöpe atıyoruz beraberce. Çünkü bu normlar doğru normlar değil diyerek ortaya çıkıyor.
Bir de bir de bu arada e, söz konusu Afrika olunca Müslüman mı Hristiyan mı falan hiçbir önemi olmuyor değil mi?
Öyle.
Eğer madenleri varsa, zengin yeraltı kaynakları varsa hiçbir önemi yok.
Kesinlikle. Aynen öyle. Aynen öyle ve
Yani bir batılı Hristiyan bir ülke, Hristiyan bir ülkeyi de pekala iliğine kadar sömürebiliyor.
evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten öyle olmuş. Yani evet.
Yani tarih boyunca.
Bir de şuradan yaklaşıyor. Rusya'nın en önemli şeylerinden bir, bir tanesi ve bu tabii ki kesin, kesinlikle kesinlikle şuradan yaklaşıyor.
Kongo'da bunun en kötü, en bariz örneklerinden biri, çok yazık bir ülke.
Bu çok önemli. Hatta incelenmesi gereken bir husus. Biz hala bugün Rusya'nın Soğuk Savaş döneminde Sovyetler'de gördüğümüz güvenlik politikalarını Afrika ülkelerinin önüne koyduğunu ve bunun Afrika rejimleri tarafından satın alındığını görüyoruz. Bu üzerine düşünülmesi ve incelenmesi gereken nokta. Neden? Belli alternatiflerden bahsetmiştik. İşte Çin gibi, Türkiye gibi, Amerika Birleşik Devletleri ve eski sömürü ülkeleri gibi. Fakat şu an bu güvenlik politikaları satın alınıyor. Bunun çok net bir şekilde incelenmesi gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi Rusya önlerine, Afrika rejimlerinin önlerine farklı bir alternatif sundu. Ve bu alternatif bu kadar, belki de bilmiyorum kendileri de bu kadar talep göreceğini düşünmüyorlardı ama çok talep gördü ve şu anda e, pek çok ülkede e, biz bütün darbelerde neredeyse meydanda Rus bayrağını görüyoruz. Şimdi bu çok büyük bir tehlikeyi de beraberinde getiriyor. Ben aslında e, sonda söyleyeceğim şeyi başta söylemiş olayım.
Evet.
Putin e, sert güç elementlerini kullanarak yumuşak güç satın alıyor Afrika'da.
Sert güç elementlerini, işte askeri hareketlilik, işte Wagner gibi çeşitli unsurları e, ve korumacı politikaları kullanarak Afrika liderlerinin, özellikle elit kadrosu dediğimiz o elit kadronun gönlünü alıyor bir kere. Bu birincisi. İkincisi, bunun ulaşabileceği potansiyel bir tehlikeli sonuç var ki o da şu. Biz elbette bugün e, Afrika uluslarının kendi bağımsızlıklarını, egemenliklerini diyelim, yeni sömürgeci e, nosyonlardan çıkarıp e, elde etmelerini tabii ki istiyoruz. Yani elbette Fransızlar olmasın Afrika. Afrikalıların kaderine Afrikalılar karar versin. Ama
Ama Amerika Birleşik Devletleri de öyle diyor.
öyle diyor ama o e, yaptığı yaptırımlarla zaten onun öyle olmadığını gösteriyor. Fakat buradaki tehlike şu. Bir bağımlılıktan kaçmak demek başka bir bağımlılıkla beraber olmak anlamına gelirse, ki o risk var, e, bu, o zaman bunun bir anlamı kalmayacak.
Şimdi o risk gözüküyor tabii ki, değil mi?
Yani e, o söylenen işte bugün darbe hükümetlerinin sürekli tekrar ettiği biz işte Batı'nın emperyal e, amaçlarına karşı ulusumuzu kurtarmak için bu harekete giriştik e, mevzusu daha önce de bin dokuz yüz seksenler, doksanlar, yetmişler boyunca da söylenen cümlelerdi bunlar. Ama bunun yönü değişip farklı bir bağımlılığa doğru gittiği zaman işte o zaman e, sadece dengelerin değişimi oluyor. Yani e, gerçek bağımsızlıklar yerine sadece e, aktörlerin değiştiği bağımsızlıklar görmüş oluyoruz. Afrika ülkeleri açısından en büyük tehlikeyi bu olarak görüyorum ben şu anda.